Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's iki oynayacağız. Ee, ilk önce FNAF videosu ki arkadaşlar, ilk FNAF videosu dediğim, yani ilk FNAF, FNAF videomuz olan hmm, Five Nights at Freddy's FNAF A S D Movies doksan altı görüntülenme ve on like aldım. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum gerçekten yani. Bana, evet arkadaşlar, biz Five Nights at Freddy's iki oynuyoruz bunun şerefine zaten. Ve arkadaşlar, niye bir oynamıyorsun da iki oynuyorsun? Şimdi e, biri birazcık boş. Çünkü birinci gece biraz sıkıntı ve dört robot var. Ama bunda en azından kapının önüne şurada robotlar birinci gece olsa bile mekana iki kere girebiliyorlar. Özellikle Toy Bonnie denen şu hayırlı arkadaşımız. Golden Freddy, burada mısın? Ne arkadaşlar, aslında yani birinci geceler daha boş oluyor ama arkadaşlar birazcık gezelim mekanları. Burada vintage'lar var ama ben burada Foxy denen abimizi göremiyorum. Foxy. Neyse, sonra burada main hall, bir cacık yok. Burası zaten show yeri. Burası Puppet abimizin. Burası e, Mangle. Nefret ediyorum bu heriften. Sinir bozucu. Yani balon boy balon boyu tokatlayasım geliyor. Burası neymiş? Party room. Dördüncü party room. Aa şöyle. Party service. Game. Kaç tane parti yeri var? Party room. Party room. Dört tane parti odası varmış be. Vay ana. <gasps> Abi iki dakika şeye baktım. O kadar mı olur? Neyse, bizim asıl yerimiz olan müzik kutusu. Abi iki dakika mekanı gezeyim dedim be. Yani tuvaletim gelse tuvalete gidemeyeceğiz demek ki. Bir kameradan bakayım. Robot var mı orada? Yakınlarında robot var mı? Bakamayacakmışız demek ki. Allah, ben hocam bu şu çalışma şartlarını kabul etmiyorum. Zaten robotlar yeterince ürkütücü.
Bir de yemiyor yani. Sıkıntı bu. Ben bu çalışma şartlarında çalışamam hocam. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Neyse. Evet, burada aşırı... Aa, dur dur dur. Puppet'ın müzik kutusu mu? Sıkıntı vermeye başladı abimiz. Fulllerim, sıkıntı olmasın ama e, ikinci gecede falan birazcık hızlı yapıyor bu herif. Ne oluyor be? Hocam. Hareket mi yaptı robot? He, tamam. Tuvalet şuradan gelecek o abi. Foxy gelmediği sürece sıkıntı yok. Dur ses yapayım da gelsin. Zaten bu robotlar birazcık aptal yani. Burada yapsak bile bir şey olmuyor. Ventliyor abimiz, ventliyor. Oo, oo, oo. Işıklar kesilme sesi geldi an. Evet, bu, bu işte şimdiden başladık yani. Bu bildiğimiz Five Nights at Freddy's olsa bana daha yeni bir vodka yapıyordu. Odaya mı girdim be? Neredesin? Hain insan. Yok abi ya ben. Aha geliyor. Vent sesi var. Ölü taklidi yapalım. Gel abi geleceksen be. Ne yapıyorsun? O balon boyu mu? Oo. K. Oo, buradaymış. Bekleme. Bas bas bas. Bas oğlum. Abi korkuyorum. Hadi gel ya. Bana gelsene, gitsin artık. Ha geldi.
Ya bu akıllı ya. Aa, saat beş oluyor. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum hocam ya. Bir gece altı dakika falan mı? Abi Toy Freddy mi? Bu direkt mekanı basıyor. Yani yok havalandırmadan girem. Yok şeyden girem. Yok. Adamda bir zeka var. Diyor ki ben buradan gireyim. Zaten bu aptal hiçbir şey yapamaz deyip bizi ters köşe yapacak. Akıllı arkadaşımız. Ee, maskeyle durmak. Ama öyle de saat zaten birazdan beş olacak. Olmayacak mı? Yani abi bir... Ben var ya çok zoomcu. Evet arkadaşlar. Bakayım. Şunu fullemem lazım gerçekten. Hmm, tamam sıkıntı yok abi. Bir gece tamamlandı. Kaç? yedi dakika. Bir gece yedi dakika o zaman. Ne, yedi dakika mı olur ya? Güzel'de altı. Kapatmayacağım çünkü e, Mangle'dan bahsediyor. Gece ikide.
Uh, hello?
Hello.
Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them.
Hmm.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell.
E, eski robotlardan bahsediyor.
Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Ugly falan dedi. Çirkinler diyor.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
Ne şeyden bahsediyor Mangle'dan.
Oh yeah, Foxy.
Fox.
Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy.
Şu elemandan yani.
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Bir
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Foxy. Çıkmamıştır büyük ihtimalle herhalde.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Müzik box'tan bahsediyor.
It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think a Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Allah'tan müzik box dedi ha adam. Yoksa unutuyordum ya ben Puppet'ı.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Bu herif ilk defa işime yaradı. İlk defa işime yarayıp Puppet'ı hatırlattım. Müzik box falan. Mengene burada. Evet. Mangle burada. Mangle merhaba. Hmm, sen burada Bonnie yok. Ne yapıyorsun? Dur burada. Neyse. Mangle'dan maske kanıyor Allah'tan ha. Anam. Bir şeyler oluyor. Ben Mangle'ı sarayım. Yani artık korkmuyorum abi ya. Geleceğiz sen gel. En kötü jumpscare yeriz. Ee, kaç dakika? üç dakika. dört dakika kalmış o zaman. Hu. Ventliyor herif. Ya balon. Dur lan. Lan. Abi hareket edemiyorum. Oyun kastı yemin ederim. <clears throat>
Selamun aleyküm.
Hayırdır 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 hayırdır. Mangal mangal mangle. Bir şey yok Mangle. Bu gece normalde vintage'lar gelir mi? Vintage'lar diyorum şey. En azından bir şey gelir de. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. on kere tutuyoruz gözünü ışığı. Birazcık şunu tuttum. Burada mısın? Değilsin. Burada mısın? <gasps> Bana bakıyor. Hadi gel artık. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Bakma bana öyle, seviyorsan söyle. Puppet Allah belanı versin.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Foxy sal ya. Sal. Sal.
Ciddi misin sen ya? Altta da Scott abi. Bu ne? Ne? Anlamıyorum. Hmm, radar mı yapıyor? Fast Night. Bu ne oğlum ya? Böyle oyuna para yatırmamızı istiyor bu herifler. Neyse ee, arkadaşlar neyse ee, videomuz bu kadar da. Sen mi? Ne yapacağımı bilmiyorum şu an yani. Oynasam mı oynamasam mı? Hadi oynuyorum. Hadi. Yiyeceksem yiyeyim. Zaten yersem de videoyu bitiriyorum. Jumpscare büyük ihtimal. En sevdiğimiz şey ne? Ben orada bir şey mi gördüm? Sanki şurada insan eli gördüm gibi bir şey oldu. Yani olur mu olur abi. Ne olur? Le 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 aramıyor. Şu puppet yüzünden kamerayı açıyorum. Yoksa kamerayı açmam. Ya yani şu kardeşim şuraya bak, şuraya bir tuş koymak, şu kağıt yerine tuş koymak. Ona bastıkça puppet'ı sarmak bu kadar mı zor yani abi? Hayır. İki dakika elektrik yer lan. Hocam indiremiyorum. Kim engelliyor beni? Balon boy mu engelliyor acaba? Dur. Kamerayı kapatamıyorum. Lan kapan. Abi yemin ederim kapanmıyor ya. Foxy. Abi kapar. Arkadaşlar kamerayı kapatamıyorum. Evet, galiba oyunla video çekmemi istemiyor. Gerçekten şu an dokunuyorum. Hayır yani kamera değiştirmemde sıkıntı yok ama kamerayı kapatamıyorum. Nasıl oluyor ya bu?